Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sizler için genel bir kahve falı yorum yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek, kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Ee, sevgili dostlarım, sizlerin de yoğun isteği üzerine özel bakımlarıma başladım. WhatsApp iletişim hattından e, bana ulaşabilirsiniz. Asistanım hepinize tek tek dönüş yapacak, cevap verecektir arkadaşlar. WhatsApp iletişim e, numaram sıfır beş yüz otuz iki üç yüz seksen altmış sekiz altmış dört. Videomun altında da açıklama kısmında da yine e, iletişim numaramızı bırakıyorum sevgili arkadaşlarım. Evet, neyse haliniz o çıksın falınız diyorum sevgili dostlarım. Evet. Şöyle göstermek istiyorum sevgili arkadaşlarım. Yani ışık yansımasından dibi tam gösteremiyorum. Yani ışıktan dolayı, kameradan dolayı oluyor. Bunun dibini tam gösterecek bir kamera almam, bulmam lazım. Evet arkadaşlar. Böyle içiniz bir kararmış. Aha, benim de içimi kararttınız yani. İçiniz bir kararmış ki öyle böyle değil. Niye üzülüyorsun bu kadar? Neye üzüldün bu kadar? Her şeyleri böyle karartmışsın, içini karartmışsın. Yani e, neydi bu kadar derdin? Gerçi ben biliyorum o derdinizi de. Neyse, yani çok e, böyle üzgünsün şu anda, bunu söyleyeyim. Çok üzgünsün. Evet dostlarım, bakın şöyle göstermek istiyorum. Bakın bir yol iki yol, görüyor musun? Bu bir yol iki yol, ben bunları şunu bacı olarak görüyorum. Bakın bunları görüyor musunuz? İşle ilgili güzel bir olayınız olacak. Bir maddiyatla ilgili güzel bir sorununuz çözülecek arkadaşlar. Yani böyle fabrika bacaları işle ilgili olan sorunlarınızı, iş yerinde olan e, ilgili olan sorunlarınızı, böyle ayağınızı kaydırmaya falan çalışan biri varsa siz daha da böyle sağlam olarak orada kalacaksınız. Sizi göndermeye çalışan gidecek. Bak aha yazıyorum. Siz de takip edin. Yani sen daha sağlamsın orada, hiç merak etme. Evet, burada da karşılıklı iki kişi gelmiş oynuyorlar arkadaşlar. Öyle mutlu olmuşlar ki bakın görüyor musunuz? Kollarını açmış, altta da duruyor böyle. Karşılıklı oynuyorlar. Böyle e, üstte duran kişi hem oynuyor hem karşısındaki bir insanı böyle koruyor, kolluyor. Yani e, burada şöyle söyleyebilirim. E, yani istediğini elde etmiş olabilirsin. Böyle e, kadın ya da erkek diye bakmıyorum. Bakın genel bakıyorum. Çok istediğim işi elde etmiş olabilirsin. Dibe vurmuşken tepeye çıkabilirsin. Yani e, maddi manevi sıkıntıların bitmiş olabilir. Ama e, burada e, arkanda duran birisi var. Böyle senin bastığın yere ayağını koyuyor. Bastığın yere ayağını koyuyor. Senin hayatını gözleyen, senin hayatının içinde olmaya çalışan birisi var. Yani sen çok mutlusun. Belki karşındaki insanla oynuyorsun ama orada bir ayak var. Arkada bir kişi var. Yani o hayatın içine ayağını koyuyor. Rahat bırakmıyor. Ee, sen duygularınla falan böyle e, bir mücadele içine girmiş olabilirsin. Bunu gösteriyor olabilir bu. Evet, burada da bir şeyleri böyle bir toparlama dönemine giriyorsunuz. Yani böyle Evle ilgili ama, maddiyatla ilgili ama yani böyle e, hane kalptir, toparlamadır, evdir, toparlamadır, çoluğun, çocuğun, eşin, kocan, e, yani bir toparlama dönemine giriyorsunuz. Maddi manevi konuda toparlanma dönemindesiniz. Yalnız burada bir geriye bakışım var, onu görüyorum. Yani geride ne vardı da geriye bakıyorsun? Sen toparlamaya başlamışsın artık. Artık geride kalan maddi sıkıntı olabilir. Oradan gelen borçlar olabilir. Sen önüne bak. İlla ki ufak ufak da olsa ödenir. Ya da senin daha önceki olan bir hayatın yani bugününe aksetmemeli. Artık geriye bakmamalısın. Hayatına, verdiğin söze ya da sana bir söz verildi. Sen belki hala bakıyorsun. Ya işte onun bir hayat daha vardı, gidiyor mu? Beni aldattı işte tekrar aldatıyor mu? O oluyor mu, bu oluyor mu? Ama senin önün yolun açık. Bakma geriye, önüne bak artık. Yani seni seviyor ki o insanlar senin yanında ya da maddiyatla ilgili sorunlar. Bu sorunlar geride kalmış. Bakma, önüne bak, ödenir. Sen üç beş sene önceki borcunu hatırlıyor musun? Yani ödenmedi mi? O zaman sıkılmadı mı? Niye bu kadar kendini mahvediyorsun, yanındakini mahvediyorsun? Ödenir. beş sene önceki borcu, derdi ya da beş ay önce, bir sene önceki üzüldüğün şeyi hatırlıyor musun bugün? Hatırlamıyorsun. O geçti gitti. Geçiyor yani. Maddiyatla ilgili geçiyor. Sen bugünle, mutluluğuna, güzelliğine, hayatına, yani yanındaki insanı da bunaltmayacaksın bu konuda. Para gelir gider. Sıkıntılar gelir gider yani. Önemli olan e, sensin. Yani geriye bakarak hayatını kendine zehir etme. Ben senin için söylüyorum. Hani bana kızacaksan da abla unutamıyorum işte olmuyor gitmiyor. Kızma. Sen kendi hayatını ne kadar iyi, ne kadar güzel, ne kadar mutlu yaşarsan o kadar pozitif şeyler sana gelir. Yani sen birini kaybedeceğim diye çok ödün veriyorsun. Yapma. Yani o seni kaybedecekse üzülsün ya. Sen değersiz misin? O kaybedecekse üzülsün ya. Senin gibisini nereden bulacak bir daha? Senin gibi fedakarı nereden bulacak bir daha? Bulamaz. Sıkma canını onun için. Yani ben bunu demek ki hissediyorum ki ağzımdan çat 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 dökülüyor sen beni izlerken. Yani en önemli, en değerli kim? Sensin. Sensin, sensin. Yok daha ötesi. Yok daha ötesi diyeceksin. Bitti. En önemlisi sensin. Evet sevgili dostlarım, burada da e, birkaç iş böyle böyle iç içe girmiş, bir Arap saçına dönmüş. Yani birkaç iş derken bu iş hayatınızla da ilgili olabilir. Birkaç iş aile hayatıyla da ilgili olabilir. Mirasla da ilgili. Sanki böyle çözülemeyen bir şey var. Ya o ona söylüyor, ona telefon açıyor, ona açıyor. Yani tamam oldu diyor, geleceğiz diyor, toplanacağız diyor, gideceğiz diyor, imza atacağız diyor. Yani bir imzalık işi böyle yok o ben onu isterim, yok o ben onu isterim. Yani ona imza kaldığı zaman yok ben daha fazlasını isterim. Böyle bir iş var, böyle Arap saçına dönmüş böyle. Bir araya toplamaya çalışan onları da bir kişi var ama o da bıkmış, yorulmuş. Bence çözemiyorsanız gidin verin bir avukata, vekaletlerinizi de verin. Avukat çözsün çünkü çözemiyorsunuz, çözemiyorsunuz. Yani biri tamam derken biri hayır diyor, biri hayır derken biri tamam diyor. Böyle saçma sapan her laflar, sözler, herkes birbirine girmiş. Verin bir avukata çözsün bu işi sevgili dostlarım.
Evet arkadaşlarım, şimdi bir denge, elinizde bir terazi var. Sen bir dengeyi kurmaya çalışıyorsun, bir dengeyi ayarlamaya çalışıyorsun. Yani hayatındaki bir dengeyi e, insanlara laf anlatarak, söz anlatarak, yani belki amirsin, memursun, hemşiresin, doktorsun. Yani hayatındaki mesleki alandaki dengeyi kurmaya çalışıyorsun. Yani bilmiyorum ya, fark etmez yani insanlara laf anlatmaya uğraşıyorsun. Simitçisindir, kafeteryada çalışıyorsundur, fark etmez. Çalıştığın yerde seni anlamadıklarını düşünüyorsun. Yani onların laf anlatmaktan artık e, yani susmayı tercih edeceğim artık diyorsun. Yani laf anlatmaktan yorulmuşsun. Böyle mesleki bir alanda gerçekten laf anlatmaya çalışıyorsun. Evet, burada da bir yolun var, bir plan yapıyorsun. Belki bu hafta sonu, bilmiyorum. Yani belki e, yani bu hafta içi de olabilir böyle. Bir yolun var, bir planın var. E, sanki o planı uygulamak için biletini şimdiden alabilirsin. E, ya da gideceğin yeri ayarlayabilirsin. Orada randevu oluşturabilirsin. Yani bir plan var arkadaşlar. Sen bu hafta bir planını artık e, zamanı geldi, ben bunu yoluna koyayım diyorsun. Evet arkadaşlar, burada da böyle bir şeye çok üzülmüş bir kadın var. Bak, kadın erkek bakıyorum ama beni dinleyen erkekse bak bu annendir, kardeşindir, karındır, sevgilindir. Bir kadını çok üzmüş bir erkek var burada sevgili dostlarım. Gerçekten bu kadın ellerini yüzüne koymuş, <clears throat> sinir krizi geçirircesine ağlamış. Uyku uyku haram olmuş buna. Yani e, bu uykusuz geceler ama bir değil, iki değil, üç değil, dört değil, beş değil, altı değil. Yani böyle ara ara süre süre bu gecelere maruz bırakılan birisi var arkadaşlar. Ama bu aralar peş peşe huzurlu bir uyku uyuyamayan bir insan. Yani niye bu kadar üzüldü, ne oldu bilemiyorum ama bu çözülecek. Bak üstünde yıldızın duruyor. Bu kadar çok üzüldüğün, kafana taktığın, uykuların kaçtığı, uyuyamıyorsun, uyuyamıyorsun yani. Uyusan da böyle yarım saatte bir gözünü açarsın. O şekildesin, ellerin yüzünde. Böyle enteresan olan ne biliyor musunuz arkadaşlar? Ben burada e, gözyaşını çok göremiyorum. Sanki böyle ağladığını göstermemek de istiyor sanki. Böyle içine içine atıyor. Yani böyle e, ya da çocukları var bilmiyorum, ya da başka bir şey var. Ailesi. Yani kimsenin üzülmesini istemiyorsun ama kendini mahvediyorsun. Üzülme bu kadar. Yani e, bu bir insana da bu kadar, insan evladına da bu kadar yüklenilmez. Ama bunun e, yani ya anlatman gerekiyor derdini, ya da buna bir çözüm bulman gerekiyor, ya da çok mutsuzsan o evden ayrılman gerekiyor. Başka çaresi yok. Ne diyeyim sana şimdi tatlım ben? Ne diyeyim yani, bir insan evladı bu kadar üzülmez. Evet arkadaşlar, burada da sevgili dostlarım Bakın üstte pütür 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 bir sürü laf var. Altta temiz bir hane var. Bu haneyi rahat bırakmayan, böyle e, dışarıdan müdahale etmek isteyen birileri var. Bakın üstte pütür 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 duruyor. Altta tertemiz bir hane. Yani bunları kendi halinde bıraksalar, belki bunlar eş, belki hayat arkadaşı ama yok ben onu istemem, yok ben onu istemem. Yani böyle onların hayatına para ver desen param yok derler, on lira vermezler. Ama senin hayatına müdahale etmek için vallahi böyle bayağı bir uğraşıyorlar. İstemem, onu istemem, o öyle yapıyor, bu böyle yapıyor. Yani tertemiz bir haneniz var ama o haneyi bozmak isteyen, belki senin arkanda geçmişte bıraktığın bir eş, belki diğer eşinin geçmişte bıraktığı bir eş ya da aileler. Yani sizin bir arada olmanızı e, istemiyor. Yani sizi size bırakmıyorlar. Senin hanen aydınlık ama en güzeli de bu. Sen yanındaki insanla aydınlıksın. Yani seni bozamıyorlar ama onların söylediği laflardan dolayı yanındaki insanla kavga edersen senin haneni de karartırlar. Kapına kilit vurdururlar. Onları takmayacaksın. Kendi hayatına bakacaksın. Sen öndesin. Arkada konuşanları duymayacaksın. Demek ki lider sensin, birinci sensin. Yani konuşan konuşsun. Kendileri bilir. Kendi dertlerinde boğulurlar. Öyle diyeceksin yani. Senin derdin onlara dert olmuş. Kendileri boğulsunlar. Bırak. Sen hayatına bak, önüne bak. Evet sevgili dostlarım. Şöyle gösteriyor. Arkadaşlar hanenizin içine üç tane ayrı kısmet giriyor. Bakın bir, iki, üç. Burada da bir balerin kızımız var. Altta da sen varsın. Balerin müjdeli güzel haberdir. Ve kız daha da güzel haberlerdir. Yani senin bu maddiyatınla olabilir, beklediğin haberle olabilir, mesajınla ilgili olabilir, telefonunla ilgili olabilir. Ama üç tane güzel haber girecek hanenin içine. Evet sevgili dostlarım, burada da e, iki tane böyle kuş. Görüyor musun? Bak hanene doğru yola çıkmış iki tane kuş. Güzel haberler getiriyor sana bu iki kuş. İnşallah müjdeli haberler gelir. Yan tarafında da uzun bir tel var, bir telefonun var, bir mesajın var. Ee, yani çok yakın zamanda inşallah sevineceğin mutlu haberler alacaksın. Burada da unutamamış biri var. Ben seni unutmak için sevmedim diyor. Unutamamış, hala unutamıyorsun. Yani e, aa ben bunu kız başlık yapayım ha. Bak ben seni unutmak için sevmedim. Bak videonun sonunda o başlığımı niye yaptığını anlayacaksınız. Ha, güzel oldu. Bak size anlatırken hep birlikte bulduk. Evet arkadaşlar, yani unutamıyor. Hakikaten de hiç de unutmayı düşünmüyor. Ee, burada kocaman bir kalbi var ama e, çok da büyük derdi var. Unutamadığı için bırakamıyor, unutamıyor, vazgeçemiyor. Yani anam ben de yani böyle anlatırken size nasıl bir şey varsa bana da enerjisi geliyor sanki.
Evet sevgili arkadaşlarım, inşallah o da seni unutmamıştır. Ne diyeyim, bir gün kavuşursun. Diyecek bir şey yok, sen terk edemiyorsun, unutamıyorsun. Evet sevgili dostlarım, burada güzel bir hane duruyor, güzel bir ev duruyor. Yeni bir hayat, yeni bir ev, yeni bir yaşam, çocuklar, yani bu bir evlilik teklifi ya da e, çocukların var, e, çocuğun var, boşandın, tekrar evleneceksin. Çünkü yeni bir hayat, yeni bir yaşam diyor. Yani yeni bir mutluluk diyor. Ya da uzun süredir eşinden ayrıydın, belki tekrar bir araya geleceksin. Bunun gibi şeyler ya da sevdiğinle, hayat arkadaşınla tekrar bir araya geleceksin. Çünkü güzel yeni bir hane, yeni bir yaşam var sevgili dostlarım, mutluluk var. Yani sahip olduğun şeylere şükredeceğin bir zaman dilimine giriyorsun sevgili arkadaşım. Evet sevgili dostlarım, burada e, içinde böyle şöyle söyleyeyim. Yanında bir çocuk duruyor ama şurana doğru gelmiş. Sanki böyle içindeki çocuğun ortaya çıkaracak biri, birileri. Yani içindeki çok sakin, yavaş, süre gelen, donuk, mat, böyle iş, ev, ev, iş ya da evin içindesin ya da emekli oldun, yalnızsın. Senin içindeki çocuğu çıkaracak yeni biri geliyor. Yeni bir yaşamın geliyor. Tekrar mutlu olacaksın, bıç bıç konuşacaksın, susmayacaksın. Yani güzel bir hayat geliyor. Müjdeler olsun arkadaşım. Evet sevgili dostlarım, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.